Evet arkadaşlar.
Böyle çekti ya fotoğrafı Yandan kırdı ya.
Mevzu bu şekilde. <laughs> Burası göl. Sağanak yağıyor.
Tam tam.
Aşırı çok yağmur yağıyor. Arabadaki durum bu.
What?
Baksana şey göl olmuş burada lan Hüseyin.
Geliyor çıkıyor yani.
Valla göl olmuş.
Şimdi yukarısı koyalım.
Şöyle gideyim. Halatlar yetersiz geldi. Benim arabayı göstermeme gerek yok. Ta karşıya ağacı çektim, ağacı devirdim. Evet. Gördüğünüz gibi.
Hani Afrika savanalarında yağmur yağınca böyle dikilen öküzler var ya.
He.
Aynı onlara benzedik şimdi.
Şimdi ben onlara vereceğim.
Pajero burada
Arabaya gideceksin değil mi?
bunu çekerken baskıdan dolayı ağır kaldı. Tabii çayı da demleniyor Pajero'nun. Bakın.
Yapacak bir şey yok.
Pajero tam dibe kadar gömüldü. Şurası.
Diferansiyel oturdu.
Şöyle bir on beş santim falan kaldı. Diferansiyel falan her şey oturdu. Hüseyin, düşüncenin nedir? Pajero yalan mı oldu, gerçek mi oldu?
Yok, Pajero candır. Pajero konfor bakımından çok iyidir.
<laughs> Gel gelelim taklaya geldik.
Gel gelelim çeken arkadaş, bizi çekmeye gelen arkadaş biraz söz dinlemedi.
<laughs> Söz demeyince bu hale geldi.
Ama arazinin ağır koşullarına yapacak bir şey yok. Biraz sonra çıkmayı ümitle bekliyoruz.
Olay böyle.
Bir gecenin soğukta, yağmur altında geçen bir gecenin ardından.
<laughs> Evet. Ve bunun arkasında da yağmur değil de kar gelecek gibi geliyor bana.
Vallahi bilmiyorum. Bir şey gelecek de.
Geceden beri buradayız.
Biz ebemizin örekesini gördük çok şükür.
Fazlasıyla da göreceğiz.
Çok şükür gördük. Şimdi sağanak yağmur altında orman işletme şefinin bizi kurtarmasını bekliyoruz.
Cidden. Aynen O G M gelip bizi kurtaracak. O G M beni çok seviyor biliyorsun Hüseyin. <laughs> Yani durum böyle. Halat çiftleşti ya. Halatın çiftleşmeseydi on numara olacaktı da. Çiftleşti. Bakacağız, göreceğiz. Aşırı sağanak yağıyor.
Durum daha da kötüleşiyor ya.
Şöyle bak. Bu da taklake.